Yusuf. Yusuf.
Havva. İyi ateşine düşmüş. Dur. Dur kımıldama dur. Doktor bu geceyi de atlatsın. Çabucak iyileşir dedi. Atlattın çok şükür. Çok korkuttun beni.
Ben hiç korkmadım. Bade'yi verdin mi polise?
Bırak polis seni hastaneye bile götüremedim. Arada kaldım. Şimdi götüreceğim hastaneye. Soru soracaklar, cevap veremeyeceğim. Kim bu diyecekler. Bade'nin tutuklanması senin ortaya çıkman demek.
Zaten herkes her şeyi öğrenmeyecek mi?
Annemi düşünüyorum. Tamam cezasını çeksin. Ama karar vermek o kadar kolay olmuyor.
Annenden başka kafana takılan bir şey yok değil mi?
Ne demeye çalışıyorsun? Bade bir şey mi söyledi? Hı?
Baba oluyormuş.
Özür dilerim. Kaç defa söylemeye çalıştım.
Ağzıma geldi ama söyleyemedim.
Bade Yusuf bizi hiç bırakmayacak dedi.
Ben sen üzülme diye söylemedim. Yoksa Bade ile konuştum. Ona koca olamayacağımı söyledim. Ya siz ne konuştunuz ki? Ne oldu ki aranızda? Ne konuştunuz ki böyle oldu?
Ben seni bekliyordum. Kapıyı açtım, karşımda onu gördüm. İçeri almak istemedim önce. Ama çıktı yukarı. Bana hamile olduğunu söyledi. Sonra da telefonunu verdi. Yusuf'u arayacaksın. Ona vazgeçtiğini söyleyeceksin dedi. Silahını çekti. Ben yapamam dedim. Bizim içimizdeki aşk dedim Bade. Sadece bebek yetmez dedim. Ben her şey yoluna girdi zannediyordum. Çekti vurdu beni.
Çık kızım yanından.
Şeref anne.
Anne.
Çık dedim. Çık, duymadın mı?
Beyim gel. Gel beyim sen. Kusura kalma beyim. Onca zamandır yasını tuttuğu kızını görmeye geldi. Kız şimdi kanlar içinde. Şok oldu kadın, kolay değil.
Günaydın, günaydın Yusuf Bey oğlum. Kahvaltı hazırladım. Hadi buyurun.
Allah razı olsun abi, sağ ol. Abi senin düzenini bozduk, kusura bakma.
Estağfurullah oğlum. Yalnız bu mesele senin nezaretinden çıkmış gibi. İnşallah tez zamanda düzlüğe çıkarsınız.
İnşallah. Afiyet olsun size.
Sağ ol. Buyurun.
Dün gece ben pek iyi değildim.
Havva'nın başına gelenler falan aklımın ipi kaçıvermiş. Kusura kalma.
Canım kusuru mu olur bu işin? Kantaron kaynattıydım size. İçinizi rahatlatır. Buyurun.
Sağ olasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.